Evet, bahçeye girdik arkadaşlar. Şunlar pezük. Ee, şeker pancarı diyorlar. Bunlar da biber. Biberler böyle. Karabiber. Gelelim. Bura maydanoz. Şu kısım ıspanak. Şu boş olan yer altı patates. Şunlar, şunları kabak. Gelelim domateslere. Domates. Domatesler.
Şurada patlıcanım da var.
Geliyorum anne, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şunlar da salatalık. Salatalık, lahana. Karşıdaki de annem.
Su suluyor diyor.
Biberler burada da mı var?
Ee, daha orada da var.
Ha, burada da var biber. Ha, bunlar dolmalık biber değil mi? Hmm.